Kenan İmirzalıoğlu'nun büyük sırrı. Adam burnuyla oynuyor. Bak şimdi burun giriyor. <laughs> Gayet normal bir burun.
<laughs>
<laughs> Burun. <laughs> Burun bak.
Şov yapıyor ya.
Genişliyor, şey yapıyor, inceliyor, kalınlaşıyor.
İyi. Cansu Dere sadece nefes almak için kullanıyor burnunu. Evet evet.
Hikaye dinleyen bir burun bu.
<laughs> Dinleyen bir burun.
Affeden bir burun.
<laughs> Çukurları var.
<laughs> Çukurları görüyor musun?
Evet evet.
<laughs>
<laughs> Burun dönüp arkasına baktı değil mi?
Arkasını. Evet. Bak. Bak.
Kenan İmirzalıoğlu'nun Cansu Dere'yi öpen burnu.
Kız arkadaşını takip ettiriyor birine. Takip ettirdiği kişi bir yan rol olduğu için
Çok kötü mü takip ediyor?
Ne işiniz var orada?
Vallahi bilmiyorum. Cemile Hanım senin yanından ayrıldıktan sonra bir süre ağlayarak yürüdü. Sonra biriyle telefonla konuştu.
<laughs>
Sonra da taksiye atlayıp buraya geldi.
adam çok düzgün konuşuyor. Sakin.
Ve hiç şey de yapamıyor.
Senin
Yani gizlenemiyor da. Yani ışığın yanında yüzü müthiş aydınlatılmış bir şekilde takip ediyor.
aynen. <laughs> Adam açıkta ya adam. <laughs> Şey,
<laughs> İşte böyle takip edilmeli abi insanlar.
ajan ya adam. Ne oluyor amına koyayım?
<laughs> Adem Usta'yı hala vuruyorlar.
Bütün bütün mermiyi Adem Usta'ya boşaltırsan.
Niye bekliyorsun ki? <laughs> Aynen öyle. Adem Usta niye hedefti ki oğlum? Burun, gez, arpacık. Ama adamın planı çok kötüymüş ya. Dizinin adı Deli Yürek. Başrol Miroğlu diye biliniyor.
Evet.
Ve bizim planımız bir aracın bagajında tamirciye gitmek. Sonra tamirci de Adem Usta'yı dans ettirerek bak. Sonra ama hiç ana karakterle muhatap olmadan kaçmaya çalışmak.
Yanlış bir şey mi yaptın? Ne yaptın Ali?
Çat diye bir ses geldi. Ondan sonra dumanlar mumanlar çarşı pazar karıştı.
Ya ben sana bunun başında dur dedim. Niye durmuyorsun? Alo, bir şey sordum.
Hızını arttırmak için derecesini arttırdım.
<laughs>
<laughs> Hem oyunculuğu çok kötü.
Ne? Bak. Hem mantığı çok kötü yani. <laughs>
Gerdi herkesi adam ya. <laughs> Bak bakıyor arkadan.
Bakıyor. Şey değil mi? Mekan taramalarla bastılar.
<laughs> Aynen o sahne bu. Hala yeni kalkan var ya makineden. Boşu boşuna makinaları vurdular.
Dur lan. Şurada ne oluyor? Adam hala oynuyor mu orada?
Aa evet. Çok zor koşullarda oynayan bir adam var orada. <laughs>
Adam vurulurken bile oynuyor mu?